Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz? Kızlar merhaba. Merhaba kızlar, bir şey olmaz ya. Merak etmeyin. Kimse size kızmaz.
Korkumuz yok zaten.
O zaman ben korkmayın demedim.
Korkmuyoruz.
Eyvallah, korkmayın zaten.
Gümbür gümbür geliyoruz.
Zaten buradasınız ya. Nereye gidecek
Her yerde İzmir'e geliyoruz.
Cumhur İttifakı'nın İzmir adayı Hamza Dağ, sokakta CHP broşürü dağıtan gençlerle karşılaştı. Bir CHP'li gencin “gümbür gümbür geliyoruz” demesi üzerine Dağ'ın “Zaten buradasınız” cevabı yüzleri güldürdü. Cumhur İttifakı İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hamza Dağ, seçim çalışmaları kapsamında Menderes ilçesindeydi. Pazar yerini ziyaret eden ve kalabalık bir grup tarafından karşılanan AK Partili Dağ, seçmenlerle tek tek tokalaştı. O sırada kalabalık arasında bir grup genç, CHP Menderes Belediye Başkan Adayı İlkay Çiçek'in broşürlerini dağıtıyordu. Hamza Dağ onları da es geçmedi. Gençlere selam veren Hamza Dağ ve CHP gönüllüsü gençler arasında gülümseten diyalog yaşandı. Hamza Dağ, “Kızlar merhaba” deyince ilk başta çekinen gençler, Dağ'ın “Bir şey olmaz merak etmeyin, kimse size kızamaz” sözü üzerine gülüşerek Hamza Dağ'la tokalaştı. O sırada CHP gönüllüsü gençlerden birinin “gümbür gümbür geliyoruz” demesi üzerine Hamza Dağ'ın “Zaten buradasınız” cevabı herkesi gülümsetti.